İşe gittiğim bir günden daha herkese herkese merhabalar sevgili dostlar. Bu video içerisinde işe gitmiş olduğum süre boyunca ve tabii ki ondan sonra neler yiyorum, neler yapıyorum bunu göreceğiz. Bir vlog videosu olacak. Gördüğünüz üzere daha ayakkabılarımı bağlama fırsatı bile bulmadan ne yazık ki işe çağrılmış bulunmaktayım. Sabah köründe neden işe gidiyoruz hala anlayabilmiş değilim. Burada biraz fabrikanın doğal güzelliklerini gösteriyorum ve motive olmaya çalışıyorum ama gördüğünüz üzere daha ayakkabılarımı bile bağlamadım. Burada orayı burayı çekiyorum. Sabah güneşiyle gerçekten bazı yerler çok güzel gözüküyor. Ee, bu <laughs> fabrikanın bahçıvanı gerçekten işini severek yapıyor. Akabinde fabrikanın içerisine giriyorum ee, ve tabii ki ofislerin olduğu kısma gidiyorum. Hemen kendi ofisimi buluyorum. Human Resources. Akabinde asla uyanmıyorum. Uyanmadığım için kendime güzel bir filtre kahve alıyorum. Molanı, alanına geliyorum. Neyse ki sabahın köründe hava çok sıcak değil. Sıcak olmadığı için hemen bunu değerlendirmek istiyorum. Kendime içeri geçtiğim zaman bir kahvaltı söylüyorum. dokuz dokuz buçuk gibi bu kahvaltımı yapıyorum. Ee, bir tane tost söylüyorum. Peynirli domatesli. Bir tane çay söylüyorum onun yanına. Bir de Türk kahvesi söylüyorum. Az şekerli, kafeteryadan abi getiriyor bunları. Bir daha tekrar yorulmasın diye. Fabrika çok büyük olduğu için ve yemekhane uzakta olduğu için arkadaşımla öğlen yemeğine gitmeye üşeniyoruz ve e, arkadaşım ton balıklı salata söylüyor kendisine. Ben de menemen söylüyorum. Bunları güzelce yiyoruz öğlen on iki gibi. Akabinde iki gibi ilk ara öğünüm var. Bu ara öğünümde Sek Quarks'ın meyveli yoğurtlarıyla üç kaşık ince öğütülmüş yulaf ezmesini karıştırıyorum ve ara öğünüm bu şekilde. Dondurursanız meyveli dondurma gibi bir şey oluyor. Kendinizi ufak da olsa kandırabilirsiniz. Akabinde artık işimiz bitiyor. Fabrikadan koşa koşa çıkıyoruz. Fark ettiğiniz üzere gelişim bir hayli yavaş, gidişim bir hayli hızlı olacak, göreceksiniz zaten. Yine tabii ki doğayı çekiyoruz, orayı burayı çekiyoruz. Mutluyuz işten çıktığımız için. Aslında işimi seviyorum ama gerçekten bu sıcaklarda hiç çekilmiyor. Sabahın köründe işe gelmek, kıyafet giymek, insanlarla muhatap olmak gerçekten çok zor. Yani bir de istediğimiz saatte uyanamamak gerçekten zor. Sonuçta yaz, insanlar bir şey yapmak istiyor, spora gitmek istiyor. Ve tabii ki bunu yaptığımız zaman ne yazık ki sabahın köründe işe geldiğimiz zaman uykusuz kalıyoruz ve kendi işimize konsantre olamıyoruz. Burada tabii ki lastik basınçlarım asla e, olması gerektiği gibi değil. Üşendiğim için e, hava basmadım. E, otuz üç derece gösteriyor ama e, arabanın içi resmen kırk üç derece. Neyse, ben bu arada biz bunları konuşurken eve geldim. Siteye doğru yol alıyorum. Burada işte sitenin yolu, yerleri çekmişim. Şifremize girdik. E, hemen tabii ki sitenin içerisine giriyorum. Gerçekten o kadar sıcak, o kadar sıcak ki bayılacaktım yani. Akşamları özellikle çok sıcak oluyor. Hele bir de o kaynar arabaya bindiğim zaman tamam bittim yani. Resmen bacaklarımdan su akıyor.
Neyse, kapının önüne kadar geliyorum. Şükür buraya gelebilmem bile bir mucize. Hemen ayakkabılarımı çıkartıyorum ki herhangi bir zaman kaybolmasın. Ay girer girmez beni aşkım karşılıyor, kedim karşılıyor. Hemen sesimi duyar duymaz aşağı geliyor. Benim hayatımın anlamı. Onunla tabii ki bir üç beş saat öpüş kokuş yapıyoruz. Öpüş kokuş yaşamamız bittikten sonra akşam yemeğine geçiyoruz. Çünkü gerçekten aç dönüyorum, e, işten. E, burada gördüğünüz üzere fasulye kavurması var, e, tavuklu salata var ve, e, bu semizotuyla annem cacık gibi bir şey yapıyor. E, ondan var ve bunları yiyorum. Günüm tamamlanmış oluyor.